Sen yarım kalmış bir aşkın kaçınılmaz sürgünü, katlanan göğsündeki kayaya. Sen orada şimdi bir hüznü köpürt. Ben bir çocuğa su vereyim burada. Ben ki kiracıyım bir acıya.
Bardağın vardır diye düşünüyorum.
Açacağım bile var.
Öyle mi?
İzzet verdi nedense.
Açacağı da lüzum yok. Yanlış anlama, komşuyuz. Şurada iki lafın belini kırarız diye. Yoksa herkesle konuşmam. Sevmem öyle şeyleri. Yüz göz olmak yani. Hoş değil bence.
Anlıyorum.
<laughs> Ben de anlıyorsun diye konuşmuştum o gün zaten. Yoksa açacak bir şey falan da yoktu yani o sıra. Merak ettim seni işte. Bu kadar, yanlış anlama yani.
Anladım. Bu Zerre ne iş yapıyor? Sizin menajeriniz falan mı?
Ya bu salak benim teyzemin oğlu. Yani öz değil de kuzenimsi bir şey işte. İşlere de yardım ediyor. İyi çocuktur da terbiyesizdir biraz.
Hı.
Ben de kitap okurum biliyor musun?
Öyle mi?
Hı.
Ne okuyorsunuz mesela?
Ne bileyim. Bir yerde görürüm mesela, hemen açar bakarım. Çok kalın olmayanlara tabii. Hatta parayla bile almışlığım var yani birkaç kez.
Bravo.
Vakit olmuyor da artık. Kitap okuyan birine benzemiyorum değil mi? Kimse kendisine benzemiyor ki zaten.
Kimse kendisine benzemiyor. Doğru.
Ee, beğendin mi?
Çok beğendim bence. Çok güzel bir tespit.
Tespit mi? Tespit nedir? Ben dansımı diyorum. Beğendin mi?
Ha.
<laughs>
<laughs> Ay, beğendim. Tebrikler, çok beğendim.
Normalde konsa çıkmam. Binde bir otururum, iki kadeh içer kalkarım. Şartlarım bu yani. Adını yazdıran müşteriye de oynarım o kadar. Bu gecekiler patronun arkadaşlarıydı. Mecbur oturduk işte.
Hmm. Anladım.
Sen kimsin mesela? Onu çok merak ettim ben. Bu kadar kitabın ne işi var bu tam muhitte affedersin.
Kitaplar benim işimin bir parçası. Ben edebiyat öğretmeniyim.
Ha. Ha tabii tabii hocanın yanında ne olacak? Kitap olacak da. Sen neden buradasın?
Ailevi bir mesele diyelim. Eşimle anlaşamıyoruz. Ben de şimdilik burada kalıyorum.
Diyorsun.
Diyorum. Ne oldu ki?
Artık her şey internette çıkıyor. Yapmadığın bir şeyi kabul etmişsin. İzzet söyledi. Neden peki? Madem
Yıllarca herkes bunu sordu. <clears throat> Neden? İçeride de hep sordular. Bir şey söylemedim. Söyleyemezdim. Bunu söyleyecek olsaydım daha önce mahkemede ya da daha işler oralara varmadan söylerdim.
büyüdüğüm mahallede her türlü manyak vardı. Çok katil de gördüm. Gözlerinden belli oluyordu. Hepsinin göz bebeğinde kara bir leke vardı. Sende yok öyle bir şey. Senin iyi bir adam olduğunu alnında yazıyor neredeyse.
Şimdi anlıyorum ki konuyu içerken de konuşamıyorum ben.
Çoluk çocuk.
Var. İki tane.
Neredeler şimdi?
Bir bilsen.
Ben de en çok bunu merak ediyorum zaten.
Vay be. Ben sana çok üzüldüm şimdi biliyor musun?
Sağ ol, eksik olma.
Bence gözlerinden belli, doğruyu söylüyorsun ama kandırmıyorsun değil mi beni? Benim kafam çok güzel çalışır ama <laughs> kandıran da çok olmuştur yani.
Yok. Ben kandırmıyorum seni.
<laughs> Sağ ol. İstesen kandırırsın çünkü. Zeki adamsın, belli oluyor yani. Çok kitap okumuşsun, düzgün konuşuyorsun. İftira deseydin inanmazdım ama bence sen sana benziyorsun yani.
Bence sen de sana çok benziyorsun.
Bir sarılayım mı ben sana? Müsaitsen.
Müsaitim, buyur.
Yanlış anlama bak, ben neredeyse iki sene var kimseye sarılmamışım.
Ben de epey oldum. Bir insana sarılmayalım. Ya telefonu sen aldın diye sürekli seninle konuşmak zorunda değilim değil mi?
Senin benden başka arkadaşın var oğlum.
Oğlum bugüne bugün dışarıdaki ilk ücretini almış biriyim ben. Üstelik hiçbir şey öğretmeden.
Aa ne güzel. İyi o zaman kutlayalım bunu. Akşama yemeğe geliyorsun değil mi?
Akşama kadar daha iyi bir teklif almazsam bakacağım.
<laughs> Hadi lan. Kim takar bizim hayatımızı? Hadi akşama görüşürüz hocam.
Görüşürüz kardeşlik.
Ne oluyor be?
Nerede lan bu?
Vallahi odadaydı abi en son ama belki ben görmeden çıkmıştır.
Hay ben onun. Bak ona söyle. Yarın parayı göndermezse gelip ağzını burnunu kırarım, anladın mı?
Anladım abi, söyle.
Kim o?
Mühim biri değil. Kocam.
Ne?
Aç lan şunu.
Yok işte abi. Az evvel çıktı dedim ya, niye inanmıyorsun?
Bana bak. Söyle ona konuşmamız lazım hemen. Benim asabımı bozmasın, bu işin sonu kötü olur. Anladın mı?
Anladım abi.
Hayret bir şey.
Alacağım bir gün bir tabanca, sıkacağım bunun kafasına.
Kasıtlı adam öldürme, müebbet yersin.
Yedim zaten. Bununla evlendirildiğim gün.
Yani senin kocan mı var?
on sekiz yaşında bu sığırla evlendirdiler. İki sene sonra evden kaçtım. Yıllardır boşanmaya çalışıyorum ama yanaşmıyor hayvan. Ben de parasını gönderip susturuyorum. Çok karışmıyor bana. <laughs> Bu sefer geç gönderdim diye delirmiş. Bazen zaten delirsin diye geç gönderiyorum. <laughs> Heh, geldik. Buranın kıymalısı o kadar iyi ki. Ama ben bu sefer kuşbaşılı yiyeceğim ya da peynirli yerim, bilmiyorum. Ne zaman kararsız kalsam peynirli yiyorum çünkü. <laughs> Sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Ama sakın sana böyle şeyler söylüyorum diye başka türlü anlama yani. Ya da aslında başka türlü anlayacağım bir şeyse de onu da öbür türlü anlama yani. Şey yapma yani.
Bu cümlenin ögelerini ayırmaya benim bile ilmim yetmez.
Ne?
Yani tam anlamıyorum ne dediğini.
Şey diyeceğim işte. Benim içimde bir heyecan başladı. Hele dün geceden sonra bir kıpırtı var içimde. Allah'ım gitmiyor bir türlü. Yani daha önce hissetmediğim duygular olduğu için tabii <laughs> hemen şey yapamadım durumu. Ben de Yıldız'a anlattım. Dedim kızım böyle böyle. Benim içime kelebekler kaçmış, oradan oraya uçuyorlar. <laughs> O da böyle güle güle dinliyor. <laughs> Çok matrak kızdır ha, tanıştıracağım seni. Dedi kızım sen salak mısın? Ya bariz belli yani işte. Aşık olmuşsun sen dedi. Dedim ya sen ciddi misin ya? Tabii dedi. Sen dedi daha önce aşık olmadığın için bilmemen normal dedi. <laughs> Nasıl? <laughs> Çok alem kız ha bu. Ee, sormayacak mısın kime aşık olduğumu?
Sormasam mı acaba ne de olsa sen özel hayatın?
Yok canım. Sor, ne olacak?
Kime?
Kime mi? Bunu soruyor musun gerçekten?
Bir sor dedi.
Tabii ki sana ya şapşal. Ya sen de benimle aynı durumdasındır diye düşünüyorum. Hapisten çıkmışsın ve karşına güzeller güzeli bir kız çıkmış. Yani ben başta sen biraz bana fazla tutulursun diye çekindim. Ne yalan söyleyeyim. Ama işe bak ki o sırada ben de sana aşık olmuşum. Kaç puan veriyorsun buna?
Hoş geldiniz efendim. Ne alırsınız?
Siz fırında mercimek yapıyorsunuz mu?
Yok öyle bir şey.
E yapıyorlar.
Bu işte.
Ben de hep merak ederim. Mercimeği fırına vermek diye bir tabir var ya. Düşününce aslında öyle bir yemek de yok, öyle değil mi? Fırında mercimekle yapılan bir yemek var mı bizde? Yok. Tuhaf. O yüzden sen fırını karıştırma. Bana şöyle en namuslusundan bir mercimek çorbası getir.
Baş üstüne.
Ne öyle ağzının yanıyla konuşuyorsun, mercimekmiş, fırınmış. Kuş beynine yeni edebiyat mı yükledin Zahir?
Ne zamandan beri evli kadınlar elin adamını herkesin içinde ağzından öpüyor?
Ne zamandan beri şerefsiz adamlar kendisini istemeyen kadınların peşini bırakmıyorsa o zamandan beri. Al sana kapak. Şimdi sağdan sola doğru böyle çevir hadi.
Lan kim bu herif?
Sana ne?
Bir dakika, bir dakika. <clears throat> Ne bunun adı?
Zahir.
Zahir. Zahir Bey. Masaya destursuz oturmanı bir tarafa bırakırsak... sen kim bu herif deyinceye kadar ben aranızdaki bir şeyi istemeden dinleyen birisiydim. Şimdi şahsen kendisine terbiyesizlik yapmış birisiyim.
Bu mevzu seni alakadar etmez.
Şimdi bak, niyetin konuşmaksa adabınla konuş. Yok eğer başka bir şeyse
Ne olur niyetin başkaysa?
güzel bir şey olmaz.
Aa, belki güzel bir şey olur. Ya bir... Lan sen! Lan ihtiyar! İhtiyar! Lan sen kimsin lan ihtiyar? Sen bittin. Seni yazdım ihtiyar. Sen artık huzur muzur yok. Lan ihtiyar. Bittin sen, bittin.
İhtiyar babandır. Pislik. İhtiyarmış. Tokadı yedin ama ihtiyardan. Ne haber?
Dilber, ihtiyar konusunu kapatabilir miyiz?
Pardon.
Neredesin sen?
Bana bak konuşma, zaten asabım bozuk.
Dükkana geç kalıyoruz. Herif de peşinde, haberin olsun.
Biliyoruz. Ben iğne ipliği alayım. Odada buluşuruz.
Ne bakıyorsunuz?
Hiç. Bir şey mi oldu hocam?
Ufak bir tartışma. Sen tanıyorsun tabii. Kocasını yani.
Tanımaz olaydım.
Sana mı saldırdı abi?
Oldu bir şeyler işte.
Hocam. Yanlış anlama bak, herkesin kendi hayatı. Bizim bu Dilber iyidir de biraz dengesizdir. Ayrıca o adam da tam bir pislik. Bak sana da bulaşmış. Daha da gelir peşinden yani. Ben bir kardeşin olarak yanlış anlama.
Anlamadım.
Neyi?
Yanlış anlamadım.
Ha. Eyvallah.
İyi geceler hocam.
İyi geceler.
Bir sürü adresimi kaybettirmiştim aslında. Ama her seferinde buluyor. Neyse, şey yaparız. Yeni bir ev tutarız. Senin kitapların için ayrı bir odamız olur. Ayrıca o hayvan sana ihtiyar deyince ben de ihtiyar demişim gibi oldu. Yani yanlış anlama, yaş farkı benim için mühim değil. Sabıkan da umurumda değil. Tanıdığım herkes sabıkalı zaten. <laughs>
Dilber.
Canım söyle.
Dilber, e, daha tanışalı çok kısa bir süre oldu. Yani birbirimizi tanımıyoruz bile. Biraz fazla hızlı gitmiyor musun? Yani ben çok zor zamanlar geçirdim ve bir ilişkiye hiç hazır değilim şu anda.
Şöyle böyle sandın beni değil mi?
Hayır, kesinlikle öyle bir şey.
Yani sen beni istemiyorsun öyle mi?
Seni değil, bir ilişki istemiyorum şu anda.
Yok canım. İlişki yok ama ben varım yani öyle mi? Ne kadar akıllıymışsın sen ya.
Ben öyle bir şey söylemedim.
İyi. Bundan sonra kendi yırtığını kendin dikersin o zaman.
Oh, oh, oh. Ne yapıyorsun kız, deli misin sen?
Tanıdığım her insan bana bir gün mutlaka bu soruyu sorar. Deli misin sen? Evet, galiba biraz delilik var bende. Ama ona bakarsan sen de katilsin.
Yani öyle biliyor herkes, değil mi?
Ver yansın. Hayda. Aman şu sillede gecelerde geçti, görmedim anne, annem, anne, görmedim annem. Aman karlı buzlu, aman karlı buzlu, sularından içti, ölmedim anne, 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 ölmedim anne. Yürü, ver ayarı. Aman şu silleni.
Çalıştır. Hele dört bir yanı efeler anne, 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 efeler anne, efeler annem, anne, anne, efeler anne. Hoppa! Oyna, oyna. Şöyle şöyle. Aman şu sillede.